YouTube Coğrafya kanalından ben Doğu Ateş. Arkadaşlar 62. kpss Coğrafya deneme sınavıyla yine bir aradayız. Birinci sorudan başlayalım. Bu durum durumlarından hangileriyle alakalıdır diyor. Türkiye'nin farklı bölgelerinde yaşayan arkadaşlarıyla WhatsApp üzerinden görüşen Elin herkesin saatinin aynı olduğunu öğreniyor. Bu durumlarından hangileriyle alakalı? Türkiye'de tek saat ayarı kullanılması, ülkemizin doğu batı yönünde dar olması, ülkemizin uluslararası örgütlerde yer alması, Türkiye'de enlem farkının az olması. Arkadaşlar Helin'in, yani benim küçük kızımın Helin'in bütün arkadaşlarıyla aynı saati yaşadığını öğrenmesi, Türkiye'nin doğu batı yönünde dar olmasıyla alakalı. Yani Türkiye doğu batı yönünde dar olduğu için Türkiye'den az boylam geçiyor. 26-45, 19 tane boylam geçiyor. 19 boylam 76 dakikayla eşit. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 76 dakikalık zaman farkı var. Dolayısıyla Türkiye'de tek zaman ayarı kullanıyor. Türkiye'de tek saat ayarı var. Yani 1 ve 2 bu sorunun kesinlikle cevabı. Dolayısıyla 1 ve 2 sarıyla işaretleyip geçiyoruz diğer soruya. Yukarıdakilerden hangileri Ege Denizi ile aynı jeolojik dönemde oluşmuştur? Ağrı Dağı, İstanbul Denizi, Karadeniz. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir meselemiz var. Bir kere Ege Denizi'nin oluşumu son jeolojik zamanda. Yani eskiden 4 derlerdi ama 4 tarihe karşı artık sadece 3 tane jeolojik zaman var. 3. zamanda oluşmuş bir boğazdır. Ağrı Dağı volkanik bir dağ. Günümüzden 10 bin yıl önce başlayan bir volkanik faaliyet sonucunda üst üste yığılan lavların birikmesiyle oluşmuş bir dağımız Ağrı Dağı. Demek ki Ağrı Dağı, İstanbul Boğazı ve Karadeniz arkadaşlar. Karadeniz yine son buzul çağının sona ermesiyle dünya denizlerinin yükselerek İstanbul Boğazı'ndan taşıp Karadeniz havzasına ulaşmasıyla Akdeniz'in ortaya çıkmış bir deniz. Dolayısıyla 1, 2, 3 yani aynı jeolojik dönemde oluşmuş. Ama burada şu kafa karıştırıyor olabilir. Hocam Karadeniz çanağı daha eski jeolojik dönemlerde oluşmuş olabilir mi? Hani Doğu Akdeniz, Levant ve Karadeniz havzaları Anadolu yükseldikten sonra ortaya çıkmış iki büyük çöküntü. Bunlar daha önceki bir jeolojik dönemde oluşmuş olabilir mi? Arkadaşlar tabii ki olabilir ama böyle bir şey yok. Bunlar da Akdeniz ve Karadeniz havzalarının bugünkü şeklini alması da 3. jeolojik zamanın son dönemlerinde gerçekleşmiş. Dolayısıyla verilen bütün yer şekilleri, 3. jeolojik zamana ait yer şekilleri, bunu da böyle işaretledikten sonra arkadaşlar şimdi bir diğer soruya bakalım. Diyor ki buna göre platolarından hangileri volkanik özellik taşımaktadır?
Ülkemizdeki platoların kimileri üzerinde oluştukları kayaların özelliğine bağlı olarak farklı türlerden oluşmaktadır. Magmatik kayaçlardan oluşan sahalardaki platolar, volkanik çözünebilen kayaçlardan çözünebilen kayaçlardan özür diliyorum. Yani bir baştan bir daha okuyayım. Telefonun sesini kapattım bu arada, özür diliyorum. Ülkemizdeki platoların kimileri üzerinde oluştukları kayaların özelliğine bağlı olarak farklı türlerden oluşmaktadır. Magmatik kayaçlardan oluşan sahalardaki platolar, volkanik çözünebilen kayaçların bulunduğu sahalardaki platolar karstik olarak anılmaktadır. Buna göre Teke, Taşeli, Erzurum, Kars, Ardahan'dan hangileri volkanik? Arkadaşlar biz şunu mutlaka bilmeliyiz. Teke, Antalya'daki Taşeli, Konya'daki iki plato, özür diliyorum, Mersin'deki Taşeli ve Antalya'daki Teke platoları karstik özelliktedir. Erzurum, Kars ve Erzurum Kars'ın sınırımıza doğru olan uzantısı yani Ardahan platosu volkanik özelliktedir. Dolayısıyla bu 3-4 deriz bunun cevabını Ceyhan ve böyle doğru bir cevap vermenin o vermiş olduğu keyfi yaşayarak bir sonraki soruya ilerleriz. Arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki ya Doğu Hocam işte bize abone olun, kanalı izleyin, filmi izleyin deme. Çok sıkılıyorum, çok darlanıyorum. Benim hayatta en sevmediğim, en tiksinti duyduğum şey. Ya dünyada en berbat şey bir insanın kendi yaptığı işi övmesidir. Kendi yaptığı işin niteliğinden bahsetmesidir. Bu kadar iğrenç bir şey yapıyorum ben. Farkındayım. Ama ne yapayım arkadaşlar? 2 senedir doğru düzgün abone sayısına ulaşmadı, izlenme sayısına ulaşmadı. Dalga geçiliyor benimle. Neyse söylemeyeceğim bundan sonra. Siz kendi kafanıza göre takılın. İster abone olun, ister abone olun. Ne desem olmuyor çünkü. Laf söylüyorsunuz bize. Bu çemkiriyorsunuz. Aşağıdaki illerin hangisinde kaya tuzu karstına ait yer şekilleri daha yaygındır? Çankırı, Antalya, Mersin, Elazığ, Malatya. Arkadaşlar Türkiye'de kaya tuzu karstı deyince aklımıza doğrudan Çankırı ili gelmeli. Kaya tuzu karstı, kaya tuzu yoğun olarak Çankırı'da, Sivas'ta ve Iğdır'da var. Zaten Iğdır'da bir tuz mağarası da var turistik. Ama Çankırı'da bu çökme dolinlerinin, uvalaların bulunduğunu ben bizzat gördüm. Gittik orayla ilgili bir de makale yazdık vakti zamanında. Ama Antalya kireç taşı, Mersin kireç taşı, Elazığ kireç taşı ve volkanik materyal, Malatya yine kireç taşı ve volkanik materyalin bulunduğu şehirlerimiz. Dolayısıyla bunun cevabı kesinlikle Ankara. Daha yeni kızdım zannetmeyin ama şey tatsız bir olay. Yani kendin yapıyorsun, uğraşıyorsun. Bakın bu kadar soruyu yaz, oku, redakte et, bir daha oku. Sonra arkadaşlar bu soruların niteliğini hiç konuşmanın anlamı yok. Yani bu Türkiye'de zaten bu soruları yazabilecek kapasitede çok kimse yok.
Böyle sorular yazıyorum. Ha bir de gelip burada abone olun, izleyin, bakın şu bu çok çirkin bunlar. Yani bırakmak istiyorum ya. Böyle yazılar gelince nefret ediyorum. Bırakmak istiyorum ama sonra ya dedim bu kadar oldu gene 3000-5000 kişi oldu. Devam ettik. Yani bir şekilde devam ettik yani bugüne kadar ama bırakacağım çünkü senede 100 binden fazla kitabı satan bir öğretmenin 10 tane Instagram'da şeyde YouTube'da beğeni gelecek diye bu işi yapması rezillik ya. Ben de farkındayım. Ama ne yapayım işte. Allah belasını versin. Bir kaza geçirdik. Sesimiz kısıldı. Böyle oldu. İdare edin. Etmiyorsanız etmeyin. Ne yapayım yani. 1963 yılından sonra ülkemizde gündeme gelen aile planlaması kavramı amaçlarından hangilerini hedef olarak belirlemiştir? Bakın aile planlaması kavramı, aile planlaması. Artış hızını yükseltmek, doğurganlığı azaltmak, anne başına 3 çocuğu sağlamak. Arkadaşlar kesinlikle 1 ve 3 olamaz. Çünkü her ikisi de nüfus artışını hızlandırmaya amaçlayan sözler ama doğurganlığı azaltmak aile planlaması kavramının temel hedefidir. Dolayısıyla bu kolay sorumuzun cevabı kesinlikle Bursa. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da toplu yerleşmelerin fazla olması durumlarının hangileriyle açıklanabilir? Su kaynaklarının az ve sınırlı olması, eğim değerlerinin düşük olması, arazinin akarsularla parçalanmış olması, dağlık ve engebeli arazi yapısı. Arkadaşlar toplu yerleşmelerin yani evlerin birbirine yakın olduğu köylerin ortaya çıkmasında bir su kaynaklarının bulunmaması en büyük etken. Su olmadığı için insanlar bir tane su kaynağına veya bir akarsuyun yanına yerleşiyorlar veya bir yeraltı su kaynağının yanına yerleşiyorlar. İkincisi böyle yerlerde evler birbirine mecburen yakın, hem dayanışmak hem su kaynağından yararlanmak için. Arkadaşlar ve böyle yerlerin en önemli özelliklerinden biri buralarda eğim yok. Eğim az, engebe az. Dolayısıyla İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bu tip yerleşmelerin en fazla olduğu bölgelerimiz. Ama arkadaşlar böyle bölgelerde ve İç ve Güneydoğu Anadolu'da araziler parçalanmış değil akarsularla, genellikle düzlükler fazla, dağlık ve engebeli bir arazi yapısı yok. Genelde düz araziler var. Ama arkadaşlar 1 ve 2 su kaynakları az ve sınırlı, eğim değerleri az. Dolayısıyla bu ikisi bizim için kesinlikle buraların toplu yerleşmeye sahip olduğunu gösteren en önemli belirteçler. Biraz önce biraz yükseldim. Kusuruma bakmayın ama gerçekten ben de hani iki çocuğum var, bir evim var. Kendime göre bir hayatım var. Hepsinden uğraşıp uğraşıp sizin için bunları hazırlıyorum. Böyle abuk sabuk çemkirmeler gelince gıcık oluyorum yani. Ne faydası var ki bana şimdi yani YouTube'da bunları yapmanın.
Ya meşhur mu olacağım arkadaşlar? Beni tanıyan zaten tanıyor ya. Coğrafya camiası tanıyor yani. İki tane de öğrenci beni tanımasın yani. Ne olur. Bu tip hayvancılık illerinin hangisinde en fazla gerçekleştirilmektedir? Türkiye'de nüfusun 90 milyona yaklaşması tavukçuluğu çok önemli bir hayvancılık türü haline getirmiştir. Afyon, Konya, Balıkesir, Bolu, Tekirdağ. Şimdi hangisinde en fazla balıkçılık yapılıyor diyor arkadaşlar. Şimdi burada şunu asla unutmamamız lazım. Burada verilen Afyon, Balıkesir, Bolu, Türkiye'de tavukçuluk faaliyetinin en fazla yapıldığı iller arasında. İlk 5'te. Ama peki bunların içinde en çok tavukçuluk hangisinde? Arkadaşlar Türkiye'de en fazla tavukçuluk zaman zaman Balıkesir'de oluyor. Zaman zaman ikinci sıraya düşüyor ama balıkçılığın daima bu illerin içinde en fazla Balıkesir'de yapıldığını tavukçuluğun bilmemize fayda var. Tavukçuluk sanırım şu anda yani 107 milyon, 108 milyon gibi bir sayı okudum. 107-108 milyon tavuk kesiliyormuş arkadaşlar bir haftada. Bu çok ciddi bir rakam. Bunların da büyük bölümü işte yukarıda verdiğimiz illerde. Mesela bazen de Afyon birinci sıraya yükseliyormuş. Bazen Bolu birinci sıraya yükseliyor. Bazen Tekirdağ birinci sıraya yükseliyor. Yani tavukçulukta tek sabit bir yer yok. Sıcaklık değerlerinin oldukça düşük olduğu Doğu Anadolu'da pamuk tarımı yapılması ile Türkiye'nin en kuzey enlemlerinde yer alan Rize'de turunçgil yetiştirilmesi gibi durumların hangileriyle alakalıdır? Bazı bitkilerin toprak çeşitliliği arzuladığını, kimi yerlerde mikroklimatik koşulların yaşandığını, her iki ürünün varlığının da fön rüzgarlarına bağlı olarak ortaya çıktığını. Arkadaşlar şimdi sorunun kuruluş yerinde bir hata yapmışım, anlatım hatası yapmışım. Ama soru çok net, çok güzel bir soru. Diyor ki pamuk ve turunçgil yetiştirilebilmesi Türkiye'nin hangi özelliğinden, buraların hangi özelliğinden kaynaklanır? Toprak çeşitliliğinden değil. Fön rüzgarı her iki yerde de etkili değil arkadaşlar. Ama mikroklima yani küçük iklim bölgelerinin oluşması Türkiye'de tarım ürünü çeşitliliğinin, bitki çeşitliliğinin çok fazlası olmasına çok ciddi anlamda etkili. İşte Iğdır, Doğu Anadolu'da 4 tane büyük yanardağın ortasında çok derin bir çukur. Burada pamuk tarımı yapılıyor. Veya Rize'de arkadaşlar sıcaklık asla sıfırın altına düşmediği için turunçgil yetiştirilebiliyor. Demek ki buralarda mikroklima, küçük iklim bölgeleri var. Arkadaşlar Türkiye'de illerinin kıyıları ele alındığında bunlardan hangilerinde kıyı turizmi sezonunun en uzun süre devam ettiği söylenir? Kastamonu, Aydın, Samsun, Muğla. Arkadaşlar kıyı turizmi uzunluğunun en uzun sürmesi ne demek? En güney enlemlerde yer alan yerler güneşlenme süresinden En fazla yararlanır. Yaz mevsimi en uzun sürer. Hava sıcaklıkları en erken yükselir. Nerelerde en erken yükselir? Aydın ve Muğla'da, yani 2 ve 4'te en erken yükselir. Dolayısıyla buralarda yaz turizmi sezonu en uzun sürer. Kastamonu ve Samsun'da daha kısa ve daha geç olur arkadaşlar yaz mevsimi. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Türkiye'de tahıl tarımında yüksek verimliliğin söz konusu olduğu bir yıl gibi yorumlardan hangisi kesin olarak yapılabilir? Yine güzel bir soru. Bakın bir önceki soru süper. Şu soru harikaydı. Soruların kalitesine bir bakın. Lütfen. Neyse. Dedim ya, bir insanın kendi yaptığı işten bahsetmesi çok berbat bir tavır. Yani sevmiyorum ama ne yapayım ben? Türkiye'de tahıl tarımında yüksek verimlilik varsa, yağış miktarının fazla olduğu, gübre kullanımının arttığı, tarımda makine kullanımının arttığı, tahıllarda devlet desteğinin arttığı, tahıl üretiminde makinalaşmanın arttığı. Burada şunu kullanmamalıydım. 5'i 2 kere kullanmışım aynı şeyi ama arkadaşlar soru güzel bir soru. Sorunun cevabı da net. Bakın Türkiye'de tahıl tarımı. Tahıl ne? Buğday, arpa, yulaf, çavdar, fi gibi sayılabilir birkaç ürün daha. Tahılların üretiminde kesinlikle yağış en belirleyici faktördür. Çünkü Türkiye'de tahıllar hala ekstansif, yani ilkel tarımsal yöntemlerle, nadas yöntemiyle üretilmekte. Dolayısıyla bunların üretimi artıyorsa bu sene kesinlikle nemli bir sezon geçirilmiştir deriz. Diğerlerini emin değiliz. Yani kesin olarak söyleyemeyiz diğerlerini. Türkiye'de önemli lignit yatakları ele alındığında illerinin hangilerinde bu kaynakların yer aldığı söylenir. Şimdi Zonguldak, Kahramanmaraş, Manisa, Antalya. Zonguldak taş kömürü, lignit değil, gitti. Kahramanmaraş, Afşin, Elbistan termik santrali Türkiye'nin en büyük termik santraliydi ve bu lignit yakarak çalışıyordu. Bu var demek ki. Manisa'da da işçileri öldürdük el birliğiyle. 300 kişiyi öldürdük. Bir de onların babasını tekmeledik Manisa'da. Gurur duyuyoruz bundan ya. Böyle de gururlu bir ülkeyiz. Değil mi? Müsteşarımız orada gitti. Alnımızın akı gibi bembeyaz yani. Orada gitti. Ölen işçilerin babasını tekmeledi. Maraş ve Manisa arkadaşlar Türkiye'de en önemli iki lignit, Soma ve Elbistan lignit yataklarının bulunduğu yerler. Zonguldak ve Antalya'da kesinlikle lignit söz konusu değil. Bir diğer güzel bir soru. Grafiğini de Ramazan Saygılı çizmiş. Bu arada size bir reklam yapayım. Coğrafyaharita.com diye bir site var. Türkiye'nin en iyi harita sitesi. Mükemmel, muhteşem harita var. Şekiller, grafikler var. Bu site çok sevdiğim abim Ramazan Saygılı tarafından hazırlanıyor. Bakın, inceleyin. Zaten harita aradığınız anda bu site çıkıyor. O yüzden İhtiyacı yok yani. Belki milyonlarca tıklanma alıyor. Oradan aldığım bir grafik. Aşağıda bir il merkezine ait ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Şimdi bak bu grafiğe baktım mı arkadaşlar? Bu grafiğe baktım mı gözünden tanıyacaksınız. Lütfen rica ediyorum. KPSS, TYT, AYT, SSS, POSS, POSS neye giriyorsanız girin. Bu grafiği yüzünden tanıyacaksınız. Bu her sene çıkan bir sorun grafiğidir. Bu Türkiye'yi etkileyen Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlere ait bir yağış ve sıcaklık grafiği. Bunu her zaman tanıyacağız. Yani yağış ve sıcaklıkla şöyle bir ilişki var. Yağış düşüyorsa sıcaklık artıyor. Böyle bir grafik Akdeniz iklimini gösterir. Bu da nereye ait olmalı? O zaman bu kesinlikle arkadaşlar ben ya bu Adana'dır ya İzmir'dir derim. Ama arkadaşlar biraz daha sıcak olduğu için bakın 30 dereceye kadar neredeyse çıkmış güney enlemlerde, o zaman bunun cevabı kesinlikle Adana'dır. Doğu hocam burada 3 tane 4 tane şehirde Akdeniz iklimi var. İzmir'de, İstanbul'da, Gaziantep'te Akdeniz iklimi var. Samsun'da da bozulmuş Karadeniz iklimi var. Burada bozulmuş Akdeniz iklimi var Gaziantep'te. İstanbul'da bozulmuş Akdeniz iklimi var. Ama İzmir'le Adana bu sorunun çeldiricisi. Hangisi? Arkadaşlar burada sıcaklık değerlerine bakar. Bakın 10 derece civarından hiç aşağı düşmüyorsa burası kesinlikle daha güney enlemde yer alan Adana olmalıdır. Biz bunu net biçimde söyleriz. Aynı zamanda yaz kuraklığı çok şiddetli olduğu için daha kolay anlıyoruz bunun Adana'ya ait olduğunu. 13. sorumuz şöyle. Meşe, kestane, gürgen, ıhlamur, kayın türündeki ağaçları sıkça gören bir araştırmacı haritada gösterilen yerlerden hangisinde gezmektedir? Bakın meşe, kestane, gürgen, ıhlamur, kayın. Ihlamur, kayın, gürgen, kestane. Ya ben aklıma kestane balığının ana vatanı Zonguldak geliyor ama Zonguldak yok. O zaman bu Karadeniz iklimin görüldüğü 5 numara olmalı kesinlikle arkadaşlar. Ama ben burada 1 numarada karasal iklim var. Trakya Yarımadası'nın iç kesiminde. 2 numarada Akdeniz iklimi var. 3 numarada Akdeniz iklimi var Adana. 4 numarada da tipik karasal iklim var. Bunların hiçbirinde bu bitkiler görülemez. Ama özellikle ıhlamurla kayın beni 5 numaraya götürdü. Bunu da işaretledikten sonra bir diğer güzel soruya geçmek istiyorum. Sorularımız gördüğünüz gibi çok net. Yani kimseye söylemeyin. Kimsenin haberi olmasın. Herkes, kimse bilmesin. Ben de kanalı kapatayım. O fıstık gibi olalım. Tamam mı? Şimdi zaten yorum da yapmıyorsunuz. Beğeni de gelmiyor. Çok mutluyum ondan da. Kimse motive de etmiyor beni. Bu yüzden de bırakmak en güzel, en doğrusu aslında. Buna göre gibi yerlerin hangisinde vertisollerin bulunduğu söylenebilir. Türkiye'de kepir veya taş doğuran toprak olarak bilinen vertisoller sınırlı alanlarda görülür. Trakya, Ürgüp Göreme, Bursa, Antalya, Harran Ovası.
Şimdi hangisinde vertisoller var? Arkadaşlar Ürgüp Göreme'de regosoller var. Volkanik kayaçların ayrışmasıyla oluşan verimli topraklar. Bursa'da arkadaşlar alüvyonlar var. Bursa'da güzel büyük ovalarımız var çünkü. İşte Mustafa Kemal Paşa, Karacabey, İnegöl ovalarımız var. Antalya'da da Terrarosa var çünkü kireç taşı arazinin, kireç taşının ayrışmasıyla oluşan kırmızı renkli Akdeniz toprağı yani Terrarosalar var. Harran Ovası'nda da arkadaşlar ben Harran Ovası'nı birkaç kere ziyaret ettim, gezdim. Burada da Terrarosalar var. Kahverengi bozkır topraklar var. Ama özellikle arkadaşlar burada yer yer alüvyonların olduğunu asla aklımızdan çıkartmayacağız. Çünkü buradan geçen büyük akarsular vardı. Buraya alüvyonları taşımışlar. Ama vertisoller Türkiye'de çıkmış bir soru. Oradakine benzer bir soru sormuşum. O çıkmış soruda vertisoller nerededir diyordu. Trakya'da arkadaşlar. Dönen toprak, verimsiz kirli topraklar, ağır yapıdaki verimsiz kirli topraklara vertisol diyoruz. Arkadaşlar bu alanlardan hangileri şiddetli biçimde göç alan yerler arasında yer almaz? Haritada bazıları numaralandırılarak vermiş. Şimdi göç alan yerler arasında yer almayacak. 2 numara göç alıyor. 3 numara acayip göç alıyor. Orta Doğu'nun en büyük turizm merkezi. 4 numara Adana, Türkiye'nin en önemli tarıma dayalı sanayi merkezi. Ama Küre Dağları, Kastamonu ve arkadaşlar 4 numara benim Erzincan tarafı, Erzincan, Erzurum, Erzincan tarafı diyelim. 1 ve 5'te göç alma durumu söz konusu değil. O yüzden Edirne diyoruz cevabı. Şimdi yukarıdaki numaralandırılan illerden hangisi günümüzde ipek böcekçiliğinde ilk sıraya yükselmiştir? İpek böcekçiliğinde ilk sırada uzunca bir zaman Bursa yer almışsa da daha sonra birinciliğe başka bir il geçmiştir. Ankara, Diyarbakır, Mersin, Adana, Manisa. Türkiye'de şu anda Diyarbakır, ağzımdan kaçırdım ya. Türkiye'de şu anda ipek böcekçiliğinin en fazla yapıldığı ilimiz Diyarbakır arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Geçmişte ben de çocukken işte okullar arası bilgi yarışmasına katıldık. Ben de katıldım. İlginçtir, bizim okulu temsilen. Çok bakın bizim semtin okuluydu. Herhalde benden başka kimseyi bulamadılar. Okulu ben temsil ettim bilgi yarışmasında. Orada da çıkmıştı. O zaman ipek böceği nerede? Bursa'da. Ama şu anda Bursa'da ipek böceği yok. Nerede ipek böceği var? Diyarbakır'da. Bazıları diyor ya hocam böyle arada şeyler anlatıyorsunuz. Çok sıkılıyoruz. Bize lütfen öyle şeyler anlatmayın. Sadece soru çözün. Doğru. Ya en güzeli bu kanalı kapatmak, hiç durmamak ya. Çünkü Türkiye'de insanlar için, tanımadığın insanlar için iyilik yaparsan herkes böyle çemkirir sana. Abuk sabuk yorumlar yazar. Kimse insani bir yorum yapmaz. Hocam destekliyoruz, devam et demez. Herkes nerede abuk sabuklar yazar. Neyse. Teşekkür ediyorum.
Yazın, doğrusu bu. Bu alanların hangisinde tarıma dayalı sanayi faaliyetleri diğerlerine göre fazla gelişmiştir? Ağzımdan kaçırdım biraz önce. Önceki sorunun çözümünü anlatırken. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiş. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar Türkiye'de tarıma dayalı sanayi deyince aklıma iki yer geliyor. Bunlardan birincisi Bursa, hani Tamek gibi firmaların olduğu. İkincisi de arkadaşlar margarin sanayisinin çok geliştiği, yağ sanayisinin bulunduğu, pamuk sanayisinin bulunduğu Adana. Türkiye'de pamuğa dayalı sanayinin en fazla geliştiği yer 3 numara. Burası Balıkesir bu arada, Adana değil. Biraz önce Adana'yı gösterdim, yani Balıkesir'i göstermedim. Bir diğer soru arkadaşlar. Yine çok klas bir soru, kalite bir soru. Turistik bir tren gezisi yapmak isteyen kafile. Harita üzerinde gösterilen yerlerden hangilerinde gitmek istediğinde amacına ulaşamaz. Haritada bazı alanlar gösterilmiş demişiz. Şimdi arkadaşlar diyor ki tren gezisine çıkacak bu turist kafilesi. Trenin ulaştığı yerler ancak tren gezisi yapabilirler. İzmir'e gidebilirler. Ankara'ya gidebilirler. Ama Doğu Karadeniz'de Ordu'ya gidemezler. Antalya'ya kesinlikle gidemezler. Bu her sene sınavlarda mutlaka sorulan, yani AYT, KPSS, jandarma, uzman çavuş, şu bu bütün sınavlarda mutlaka soru olarak sorulur. Demiryolu nerelere ulaşmaz? Arkadaşlar Antalya'ya ve Doğu Karadeniz'e ulaşması söz konusu değildir. O yüzden bu sorunun cevabı 3-4'tür. Arkadaşlar bugün kafanızı şişirmeyeceğim. Abone olun falan demeyeceğim. Kafanıza göre takılın. Zaten olmayacağınız için iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.